Herkese merhabalar Aslan ve Yükselen Aslanlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Aslan ve Yükselen Aslanlara bakıyoruz. Videom zamansız zamana niyetlidir. Sizin ne zaman karşınıza çıkarsa sizin için o zaman aktif olacaktır. Sadece beni takip edip yorum yapmanız yeterli olacaktır. Alma verme dengesi için ve buradan akan enerjiye de uyumlanabilmek adına. Alma verme dengemiz önemli biliyorsunuz ki. Evet, Aslan ve Yükselen Aslanlar, sizi neler bekliyormuş? Hangi enerjiler? Hadi bakalım hemen hızlıca bakmak istiyorum. Alın ve kabul edin sizler de. Bir sözleşme, bir anlaşma, bir tahakkuk, bir konuyla ilgili evet belki de yapmak istemiyorsunuz. Belki de gözünüz bağlı, istemediğiniz bazı sözleşmeler yapma durumunda kalabilirsiniz. Bazı kişilerle anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, protokoller imzalama durumlarınız söz konusu olabilir. İkili ilişkilerinizde de olabilir bu. Belki bir şeyi sevmiyorsunuz, hoşlanmıyorsunuz ve o durumla ilgili bir konuşma yaptınız. Dengede ve o ilişkinin dengede durması için bir şeylere göz yumulması gerekiyor. Böyle bir durumla da karşı karşıya olabilirsiniz. İş sözleşmeleriniz de söz konusu olabilir. Belki istemeyerek ama çok memnun olacağınızı söyleyemem bu sözleşmelerden. Evet, Ay Tanrıçası gibi aslında parlak, temiz, iyi niyetleriniz, temiz niyetlerinizle ne dilerseniz olacak olan bir döneme girmişsiniz. Dileklerinizi dileyin. Zaten çok temiz kalbinizle birçoğu da gerçekleşecektir. Spiritüel anlamda çok güçlü olduğunuzu ve belki de <clears throat> bu süreçte biraz daha böyle spiritüel anlamda olaylara yer vermeniz gerektiği, dualara, meditasyonlara, enerji çalışmalarına çok çekildiğinizi hissettiğiniz bir dönem olma olasılığı da var. Tabii burada yapmanız gereken ne? Sizler de bunu istemeniz gerekir ve bu alanı aktif etmeniz sizin hayrınıza olacaktır. Aslan ve yükselen aslanlar ve eyleme geçmeniz gerekiyor burada. Eyleme geçmeniz gerekiyor. Bir şeylere adım atmanız, yapmak istediğiniz hayalleriniz, hedefleriniz, sahip olmak istediğiniz durumlarla ilgili de eyleme geçmeniz gerekiyor. Durduk yere tabii ki hiçbir şeye sahip olamazsınız, değil mi? Bakın burada eylem kartıyla geliyor zaten. Eyleme geç ve ilerle. Adım at. Yol sana zaten bir şekilde mutlaka ki mutlaka görülecektir. Aslan ve yükselen aslanlar. Eyleme geçin, durmayın. Hareket enerjisi. Hareket enerjisini ilerletin ve lütfen kaygı ve endişelerden kurtulun. Kaygı ve endişe çalıştırmayın <clears throat> bu süreçte. Kaygılarınız sizi negatife düşürüp birçok şeyde sıkıntı yaşamanıza sebebiyet verebilir. Akışta kalın, eyleme geçin, dileklerinizi, dualarınızı da unutmayın.
Bunlar hepsi sizin için güzel enerjilerdir. Siz de bu enerjileri alın ve kabul edin. Evet, aslan ve yükselen aslanlar, sizin yorumunuz böyleydi. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.